Canan nereye geldik?
Benim okuluma.
Biraz maskeni açabilirsin. Şu anda burada kimse yok ya. Açarak konuş ki anlaşılsın konuşmaların.
Benim okuluma geldik.
Evet, Canan'ın okuluna geldik. Şöyle gösterelim okulumuzu da.
Canan niçin geldin okula?
Fotoğraf almak için.
Canan'ın e, albümü hazırlandı. İshak Paşa İlkokulu'na geldik. Hadi bakalım.
Hadi gidelim. Fotoğraf almaya geldim.
Ben önünüze geçeyim. Şöyle yanınızda.
El salla.
Heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım.
Okulun çok güzel. Okulunu da gösterelim. Belki bu okuldan mezun olanlar vardır. Okullarını özlemişlerdir. Onlar da görmüş olsunlar okullarını. Abonelerimizin arasında bu okuldan mezun olan muhakkak vardır. <laughs> Korkuttun beni. Yavaş yavaş.
Bekle.
Tabii özledi okulunu Canan. Çok mu özledin Canan okulunu?
Canan bekle.
Canan okulunu özlemiş arkadaşlar. Koştu gitti. Bizi beklemedi. Canan'ın sınıf. Aa, buradaymış. Ben de zannettim ki bizden önce girmişsin zannettim. Sınıfın kapısını da çekelim. Kapımızda ne var? Pamuk Prensesimiz var. Hoş geldiniz. İçeride şimdi başka bir öğrenci velisi var. Şimdi onu bekliyoruz. Canan da bekliyor. Çok heyecanlı. Bakalım içeride kim varmış? Kim Canan o? İçerideki kim? Sizin gruptan mı? İkinci gruptan mı? İkinci grup. İçeridekilerin çıkmasını beklerken şöyle diğer kapılara bakalım. Burada da Nasrettin Hoca var. iki L sınıfı. Aşağıda gene Nasrettin Hoca. Bir tane daha birisi var şimdi. Burada da Pepe. Winx kızlar var burada.
Burası da Keloğlan. Keloğlan devler ülkesinde galiba. Gene en güzel sınıf. En güzel sınıf kapısı Canan'ın sınıf kapısıymış.
Cinderella mı?
Baksana Pamuk Prenses. Aşağıda da doğru. Aşağıda da Cinderella. Canan en güzel kapı sizinmiş ha, biliyor musun? Diğer kapılar da güzel. Hep masal karakterleri var ama böyle tam prenses kapısı sizinki olmuş. Değil mi?
İşin acelesi son yarısı.
Aceleyse geçin hocam.
Yok yok.
Geç.
Hadi gir bakalım.
Vay Canan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Merhaba hocam.
Hoş geldiniz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi vallahi şükür sizlere sormak.
Canan biraz şöyle gider misin tatlım?
Fotoğraf çekileceğiz. Şöyle gel.
Video kaydediyoruz.
Tahtanın başına gel istersen.
Evet.
Kalem verebileceğim mi? Vereyim mi kalem?
Ben şöyle geçeyim yoksa orası parlıyor. Bir şeyler mi yazmak istiyorsun?
Yaz, yazmak istiyorsan buyur.
Yaz bir okulumu özledim yaz bakalım.
Anlat bakalım. Dersler nasıl? Okul nasıl?
Okul mu?
Hmm.
Okula gidiyoruz ki.
Ev, evdeki okul işte.
Dersler demek istiyor yani.
Ödevlerini yapıyor musun Canan? Öğretmenin verdiği ödevleri.
Şimdi dersi nerede dinliyorsun?
Camda.
Evde, değil mi? Ödevler nerede yapıyorsun?
Evde.
Dersler nerede yapıyorsun?
Evde.
E işte orası okul. Değil mi?
<laughs> Öğretmeni okul gibi olmuyor. Çocuklar okullarını özlediler. <laughs> Şöyle git, öğretmenine doğru git.
Ben sana hoş geldin. Şey olmadı. Sen pano mu istemiştin? Şey mi?
Şey, askılı askılı.
Değil mi?
Al bakalım. Şöyle göster annene bir de.
Buyur bakalım.
Annene de göster öğretmenine de.
Dön, dön bu tarafa. Bu tarafa doğru döner misin tatlım? Dön, ikinizi de şöyle alayım. Yaklaşabilirsin biraz daha. Evet.
Şöyle masa.
Tatlım, öğretmenine doğru yaklaş.
Sen bana yaklaş.
<laughs> Evet.
Sen tutuyorsun.
Tut.
Benim değil bu, senin.
<laughs> Gülümse bakalım.
Tamam.
Oraya yukarıya tut. Tamam hocam, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ne zaman? Yok mu Kuzey?
Yok, almadım.
Ha?
Kardeşi durmuyordu babaannesinde.
Tamam.
Mecburen de bıraktım.
Ben Kuzey de geldi diye düşünüyorum.
Nasıl çok güzel değil mi Canan? Bakayım. Harika gözüküyor.
Şey miydi? Ha.
Buyurun.
Canan'ın albümü bu. Evet, bunu asacağız şimdi evimize.
Hey, buradakilerden de ben de varım burada.
Evet.
Evet, orada da varsın. Neredesin? Göster bakalım bize.
Burada.
Evet, burada Canan.
Ne demiş?
Bunlar da arkadaşları.
Size Hı?
Öğretmenimiz.
Bir F.
Tamam.
Evet, bir F sınıfı.
Okumaya devam.
Doğru. En önemli şeyi söylemeyi unuttuk. bir F.
Sen öbür tarafa doğru tut da o da çıksın.
Hadi görüşürüz de öğretmenine.
Bay bay. Görüşürüz. Kendine iyi bak. İyi günler.
<laughs> Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Hadi bakalım.
Şu kitapları
Gel bakalım. Dikkatli in.
Okulun kurallarına uyarak sağdan iniyorum.
Efendim? Ha, sağdan iniyor Canan. Bakın.
Sağdan çıkıyorum.
Çok doğru. Sağdan iniyor ve sağdan çıkıyor. Dikkat ediyor. Evet. Dezenfektanımızı da sıktık. Tamam, hadi bakalım. Hoşça kalın de.
Hoşçakalın.
Hadi.
Hoşçakalın. Görüşürüz arkadaşlar.